Rockstar Created. Bir de bir tane daha vardı. O da Ramius Slasher. Bunu da hiç oynamadık. Bu da sınırlı süre ve 8 kişilik. Bak buna daha fazla kişi gelebilir şu an. Team Balancing 10. First to win bir round olsun ya. Çok yani şey olmasına gerek yok. Aşırı uzun sürer. View Team Slasher Hunted. Fanatik olalım efendim. Ready to play. Şimdi bu ne? Slasher Stocks up to 7 Hunted. Slasher tek başına bütün bu ekibi öldürmeye çalışıyor shotgun'la. Bizim de sadece elimizde el feneri varmış sanırım. Yani biz ilk etapta hiç avlayamıyoruz Slasher'ı. Ama 3 dakika sonra, 3 dakika boyunca hayatta kalırsak 3 dakika sonra tam tersi oluyor. Bize shotgun'lar geliyor. Ona el feneri geçiyor falan. Tam bitiremedim şeyi de öyle bir şey olması lazım. Abi terno veriyorum. Ve bütün herkes tarafından aranıyorsun şu an. Ne diyeyim? Geçmiş olsun oğlum. Ahmet. Yeni okudum. Oh bir dakika. Çok karanlık. Aşırı karanlık. Yeniden açsam davet gelmedi. Bence davet geldi efendim. Oğlum ama başlamış bulunduk ve geç oldu ya şu an. Vallahi nasıl dodge'layabilirim biri gelirse onu düşünüyorum. Bu taraftan bir dodge'lama olayımız yok. Aha. Orası niye o kadar aydınlık? Beni sakın öldürme seni pislik. Take out the hunted mı? Bir dakika lan. Oha. Ben şeymişim. <laughs> Lan diyorum bir dakika. Saklanan değilmişim oğlum ben. Pardon ya. Ben saklanan değilmişim ki. Lan bir dakika çöp oldu. Hiç bakmıyorum ki ekranın şeyine de. <laughs> Oğlum bir kişi kaldı lan. Efendim? Nerede o pislik aşağılık üye? Oğlum yayından bakma öperim. Şu an yayından bakıyorsun biliyorum. Öpülürsünüz efendim. Efendim neredesiniz hocam? Hocam neredesiniz hocam? Efendim ne kayıp şeyler bunlar. Hı. Henüz yoksunuz buralarda. Şurada bir yerde merdiven vardı, tüküreyim. Üst kata giden merdiven ya. Neredeydi lan o? Şurası mıydı? Şurasıydı sanırım. Geldiğim yerden yedim. Bir dakika kaldı. Tam tersi olacak. Bir dakika içinde öldüremezsem o beni avlamaya çalışacak şimdi falan filan. Efendim neredesiniz hocam? Hocam geliniz hocam. Efendim niye saklanıyorsunuz hocam? Ne kayıp şeyler. Aha. Aa, nasıl ya?
Aa! <laughs> Yeah. Nasıl lan? Bir kişi daha mı var? Şaka yapıyorsun. Oğlum. Aha sesini duydum. Dur. Bir dakika ses aldım. Hocam, hocams. Hocam sersiniz hocams. Hocam bir ses aldım buradan. Gel lan buraya ses al. <laughs> Evet yani efendim slasher olarak sporumuzu yaptığımızı düşünüyoruz. Hem de var ya bir dakika böyle yarım dakika falan çöp olmuştu. Cidden yani utandık efendim yani. Gerçi ama çok gerilimli bir modlar ama çok sarıyor. Yani bu sarıyor ama ben diğer tarafı daha çok merak ediyorum. Bir tur daha atalım mı buna? Bu bir tur daha sarabilir. Çok seri bitti ya. Diğer tarafı da gösteremediğim için bir tur daha atabiliriz. Sen slasher'dın biz ne ara geçtiniz lan, hani ben mantığı anlamaya çalışırken yuh. Ben şu an neyim? Hunted Team. Hide from the slasher. Yeah, fems. Şu an ben saklanan tarafım. Aa. Şu an değil, şu an değil, şu an değil. Hemen öleceğiz ulan. Oğlum çıksana yukarı. Bir dakika, bir dakika. Şşş. O kim lan? Oğlum ikimiz burada olmayız. Bak şimdi bunun en iyi dodge yeri neresi biliyor musunuz? Bak şimdi. Burada ölmezsek. Burada ölmezsek. Ki öleceğiz. Aa geliyor. <laughs> Öldü. Kaç lan kaç. Oğlum ışığı çok açmayın ulan. Ama tabii arada açmak gerekiyor. Full açık dolaşıyorsunuz. Gel beni öldür diyorsunuz resmen. <laughs> Pislik. Atla lan atla artık. Heh. Bak abi en iyi dodge mekanı burası. Bekle burası da değil. Ha burası. Bence. Eğer buradan gelmezse. Aha. Oğlum ne oluyor? Ben çok açmıyorum ekranı. Minimap'ten falan bakıyorum. Aa pislik. Lan var şeye takıldım ya. Kapı arasına takıldım. Space'e bastım zıplamadı. Aha 2 saniye 1 saniye. Şimdi efendim tam tersi oldu. Aha. Pompalı gaming haydi bakayım. Efendim Slasher Bey'i avlayınız. Şeyler tersine döndü şu an. Tamam Erdem Bey ne kadar profesyonel olduğunu bize gösterecek ya da noob. Noob mu profesyonel mi olduğunu çünkü yani görüyorsunuz şu an tamamen. Bakacağız göreceğiz. Avlayabilecek mi? Yoksa noobluk mu yapacak?
Birazcık triggerleyelim efendim. Aha. Ha. Nasıl oluyor lan? Oha. <laughs> Aa bir dakika lan. Onun elinden silah gitmiyormuş. Bak ben vallahi onu bilmiyordum. Yanlış anlamışım o zaman ama olsun. Görmüş olduğumuz iyi oldu. Onda da silah varmış. GG win oldu. Haydi. Efendim Erdem Bey yakışmadı efendim. Vurdum ölmedi aga be. Agams.